Miniatur Wunderland'a hoş geldiniz. on beş senedir Hamburg Ambar şehrinde bulunan dünyanın en büyük model tren istasyonu Miniatür Projesi her sene bir nokta iki milyon ziyaretçilere kapılarını açıyor. Ve bu başarı gittikçe daha çok büyüyor. bin üç yüz metrekare minyatür dünyası sadece altı yüz bin saat çalışma zamanı içerisinde oluşmuştur. Bu minyatür harikası sekiz bölüm içeriyor ve hem büyük hem küçükler tarafından çok büyük beğeni kazanıyor. on üç kilometre uzunluğunda raylarla bağlı olan bu gösteri tonlarla çelik, tahta ve alçıdan oluşmaktadır. Minyatür yolculuğunda İskandinavya'dan Almanya'ya, Avusturya'dan İsviçre'ye ve Amerika'ya kısa adımlarla ulaşabilirsiniz. Bütün alanda dokuz yüz tren on iki bin vagonlarıyla her gün yüzlerce kilometre geride bırakıyor. Bu arada en uzun tren on dört nokta elli bir metredir. otuz bin litre su içinde olan minyatür Nord Baltik Denizi'nde ziyaretçiler büyük ve küçük gemileri izleyebiliyorlar. İskandinavya, Amerika, hayali şehir Knuffingen ve havaalanı bölümünde bilgisayarlardan yönlendirilen iki yüz elli araba bulunmaktadır. Büyük güçlükle programlanmış olan itfaiye arabaların yangın söndürme gösterileri, polislerin suçluları yakalaması Miniatur Wunderland'da da farklı bir heyecan katıyor. En çekici gösteri dünyanın en küçük havalanı Knuffingen Airport'tur. altı sene çalışma süresi sonra üç nokta beş milyon euro pahasında olan bu bölüm Mayıs iki bin on birde tamamlanmıştır. yüz elli metrekarede elli uçak ve havalanı işçileriyle bu havalanı dünyanın en büyük uçuş simülasyonunu sergiliyor. Ayrıca bu havalanı teknik bölümünden uçuş muamelesine en ince detayına kadar planlanmıştır. Miniatur Wunderland'da iki yüz binden fazla minyatür figürleri yaşamaktadır. Bu minyatür halkı hayatlarını her yaşam alanında sergilemektedir. Polisin hırsızı yakalaması, bunu umursamayanlar, itfaiyenin yangın söndürmesi veya başka bir ateşin oluşması gibi cenazesi, eğlencesi, yemek yenmesi, yenilmek olsun, yolcusu, uzaylısı, burada çok büyük bir hayal gücü ile çalışılmaktadır. Eğlenceli ateş yutma gösterileri, yolculuğa çıkan hayvanlar veyahut güçlü meşhur çocuklar. Bu dünyada hem stresli hayatlar hem sakinlik gösterilmektedir. Yabani veya terbiye edilmiş hayvanların, bir şeylerin peşinde olanların, motif arayanların, ibadet edenlerin ve günahkarların, hareketli ve sakin insanlarıyla, canlı ve ölüleriyle, altı metre yüksek dağından ve sevimli caddelerinden Grand Canyon'a, karlı alanlardan ferahlatan köylere ve yeraltı dünyasına kadar sevimli bir minyatür manzarası sergilenmektedir.
Miniatur Wunderland'da bir gün on beş dakika sürüyor. Akşam vakti üç yüz bin L E D'den oluşan büyüleyici bir ışıklamayla gösteriliyor. Bazı minyatür yörelerinde bu arada gece hayatı izlenebiliyor. Ve bu dünyada başka başka gizli hayatlar bir düğme uzaklığındadır. Bu tesiste iki yüz farklı düğme bulunmaktadır. Bu düğmelerle değişik figürler hareketlendiriliyor. Şirin çikolata fabrikasında olsun, teknik hatalarla yeni bir hayat oluştururken veya aşırı çalışkanlıktan oluşan sakarlıklar olsun, sempatik görüntüler Miniatur Wunderland'ın detay sevgisini arttırmaktadır. Ve burada çalışan üç yüz kişi gittikçe daha çok fikir üretmektedir. Şu an yüz doksan metrekarelik bir alanda oluşan İtalya bölümü yüz binlerce çalışma saatiyle gerçekleşmektedir. Ondan sonra Monaco, Fransa ve İngiltere bölümleri için planlar var. Ondan sonra ne gelir belli olmaz ama bu yolun sonu gözükmüyor. Böyle bir harika tabii ki dört dakikalık bir filmde gösterilemez. Daha fazlasını gelip görmeniz gerek. Miniatur Wunderland'da görüşmek dileğiyle.